Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Great Time Trio'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde ne yapmıştık? Önceki bölümde oyundan 3 tane savaş oynamıştık. Bunlar The Trio of Hell'di. Sonrasında Capture the Human'dı. Ve en sonunda da Final Judgment'ı geçmiştik. Ve oyun bize Rerun Final Judgment adında yeni bir savaş vermişti. Ve burada kalmıştık. Hemen başlamak istiyorum ama başlamadan önce size bir şey söylemek istiyorum öncelikle. Ben videodan sonra gittim ve normal Final Judgment'ı tekrar oynadım ve bu sefer no item olarak geçtim. Gördüğünüz gibi yıldızları artık altın renginde. Ve bunu yaptığım için oyun bana yeni bir savaş açtı. O savaşın ismi de The Triple The Threat. Triple The Threat. Evet, az önce okuyamadım. Ve normal Bad Time Trio savaşı da varmış bu oyunun içinde. Onu açmış olduk bu sayede. Çok iyi. Çünkü ben Bad Time Trio'yu bu Great Time Trio'dan daha çok seviyorum. Ve buradaki sanat eseri de gayet hoş hoş. Çizimler gayet havalı. Özellikle Papyrus'un yüzüne bayıldım. Böyle bunu demek istiyorum sadece. Bence güzel güzel oldu. Konuşamıyorum. Çok garip. Niye konuşamıyorum bilmiyorum. Ve bastım. Evet. Ve gene aynı başladı bu. Dur sakin. Bu savaş farklı rerun'dı bunun. Tekrardan yapılmış versiyonu gibi bir şey herhalde. Bilmiyorum tam olarak ne olduğunu. Hayır, tekrardan aynı şekilde ilerliyor. Pekala. Hop tamam. Harika ilerliyoruz. Gene aynı saldırılar ama. Hiçbir fark yok şu ana kadar. İyi. Benim işime gelir. Ama niye farklı? Ha. Ha dur. Ha hocam. Ölüyorum. Ölüyorum. <laughs> Tüm kemiklere girdim. Dur dur. Ama olmadı. Olmadı dur. Bu sefer burası da farklı. Tamam tamam. Anladım ama ben niye canım bir? Ben bir C'ye basmak istiyorum. Canımı doldurayım birazcık. Az önce hepsine girmiş olmam aşırı komikti bu arada. Ve gene farklı bir savaş. Gene farklı bir atak ve gene bunu da yapamıyorum. Çünkü niye alışkın değilim. Alışkın olmayınca yapamıyorum. Gene giriyoruz bir şeylere ve gene farklı farklı ataklar. Harika, ölmek üzereyim. Bir tane daha itemim yokmuş. Ve ölmüş oldum bu sayede dostum. Harika oynuyorum bu oyunu. Gerçekten iyi beceriyorum. Böyle zıpla, tamam. Oh tamam, yakalamıştım ama. Dur sakin, tamam. Hah, bir daha yakaladım. Yakalayamıyorum. Kaçıyor arada. Niye bilmiyorum. Arada kaçıyor, bir garip bir şeyler var. Ve tekrardan şu dönme hata var. Gaster Blaster'dan dönme hata. Tamam, bu atak kolay. Bunun Gaster Blaster dönme hata kolay. Beğendik. Ve şunu beğenmedim ben bu hata. Bu hata ne yapmam gerektiğini tam anlamadım çünkü. Dönüp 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 durmak gerekiyor mu anlamadım. Yani biraz garip bir mantığı var. Ama işe yaradı bu sefer. Şöyle şöyle dönsem. Şu an şöyle tamam. Tamam tamam tamam. Canı bas. Aa, bıçaklar Kera'nın. Oo, dönme hata tekrardan. Farklı bir dönme hata Kera'dan. Pekala Kera. Teşekkürler bu atak için. Ve tekrardan dönme hata. Yani yaratıcılığınıza sıçayım sizin. Dakika başı dönme hata yapıyorsunuz. Tamam. Harika. Çok iyi. Mükemmel. <laughs> Hep döndük ve döndük döndük vardık buralara. Bakalım ne kadar döneceğiz. Ve Papyrus. Ata aynı mı? Yok, farklı. Farklı bir atak yapıyor Papyrus tekrardan. Ve bu da farklı bir atak. Çok benziyor. Bir gene dönüyoruz ama. Tüm atakların dönme versiyonunu yapmışlar. Ve dönüyor muyuz var? Yok, bize yıldız atıyor bize. Tamam. Birazcık daha farklı.
Pekala. Şikayetçi değilim. Gayet güzel. 83 canımız var. İtemimiz yok. Böyle hop hop. Hop. Çok iyi. Adamım benim. Çok benzer ataklar ve yine yapamadım. Bura aynı herhalde. Zıplama gelecek mi? Evet geldi. Ve yine yendim o zıplamayı. Ve tekrardan Guest Blaster'lar. Burası tamamen hiç aynı. Hiç değiştirilmemiş. Ve tekrardan ölüyorum. Gelme, gelme, gelme koçum. Gelme koçum. Canımı azalttım bayağı çünkü. Ve gene Ezreal. Buraları hiç değişmemiş. Hep aynı kalmışlar. Çok iyiler. Beğendik buraları. Buralar güzelmiş. Hep aynılar çünkü. <laughs> Buraları tekrardan videoya koyacağım. Çünkü kesmeye çok üşeniyorum. Yani niye olmasın? Tüm fight'ı size gösteriyorum işte. Zaten sizin de amacınız bu değil mi? Yani tüm fight'ı görmek. O yüzden ben de size bunu veriyorum. Mantıklı olan da bu zaten. Ve gene aynı ataklar, evet. Bu arada beğenmeyi unutmayın. Niye aklıma söyleyecek bir şey gelmedi burada. Yani beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Çünkü şu an gecenin kaçında, gecenin bir yarısında video çekiyorum size. Çünkü köyde çalışmaktayım. O yüzden video gelemiyor. Köyde hep ağır iş yapıp duruyorum. Ve o yüzden video gelemiyor. O yüzden bir beğeni ve like atanız güzel olur. Çünkü çok uğraşıyorum bunlara. Ve tekrardan bir savaş. Hop. Yine aynı ataklar mı? Herhalde aynılara ve canım yok benim ama. Az öncekiler daha zordu çünkü. Gene öleceğim ben. Evet aynı ataklar ve gene öldüm. Harika. Yaşasın. Oley. Şu an kesinlikle sinirli değilim. Çok iyiyim. Harikayım. Canı bastım. 85 canımız var. Bakalım ne yapabileceğiz. Şöyle tamam. Buralar aynı. Şöyle kaç. Kaçtım. Tam şöyle hop böyle. Şu kenara, şu ortaya. Şu araya sıkışıyoruz. Gene ortaya. Aa, bu ne hocam? Hop, o neydi? O neydi? Patladı, bir şey patladı orada. Bura farklıydı. Hayır ya, gene o kemiği unutuyorum. O kemik aynı. Ve Sans öldü. Sans öldü, dur. Dur, Sans öldü. Burada ölemem. Burada ölemem lütfen. Lütfen ölemem. Devam ediyor. Öl, öl artık lütfen. Evet. Aa, Kera'yı da öldürdük. Papyrus'u da öldürdük. Aa. Hepsi öldü. Ama Kera ölmedi. Fakat reddetti. Pekala. Ne oldu hocam? Hı? Vehement? Ne oluyor? Hocam? He? Dur, bitmedi savaş. Aa, Kera. Kera. Selam. Aa, abla. Ne yapıyorsun? Abla, abla, dur abla tamam. Abla özür dilerim. <laughs> Tamam, oha ne oluyor? Uhuhuhu. Ya, beğendim bu. Çok iyiymiş bu. Hop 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 hop. Aa, dur hop. Aa, dur. Abla yapma. Abla. Abla çok vuruyor. Abla çok vuruyor. Abla çok vuruyor. Dur. Ablanın yüzüne bak yalnız. Ablanın yüzü çok iyi. Ve müzik de çok iyi. Nı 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 nı.
Ateş atıyor abla. Neyse ben söylemeyeyim ya. Vallahi kulaklarınızı tırmalıyorum. Kusura bakmayın. Ve yanma efekti var. Ne? Daha yeni fark ettim. Ve Sans getirdi. Sans ne alaka? Ve ne yapacağım? Ne yapacağım? Gelme. Gelmeyin. Sans niye geldi geri ya? Sans ölmedin mi sen? Bunlar niye ölmüyor? Ölün artık lan. Hiç ölmüyor bunlar. 10 tane savaş geçtim size. Yeter artık, ölün artık. Ve bir canım kaldı. Can ver. Teşekkür ederim. Canımı unutuyorum hep. Papyrus da geldi bir de. Onu söylemeyi unuttum. Hop hop. Tamamdır. Eyvallah canımlar. O dur. Kesti Blaster'lar. Tamam. Şöyle. Tamam. Alevler çıkıyor aşağıdan. Alevlere değmiyoruz. Çok iyi. Aa dur. Aa. Teşekkürler. <laughs> Tamam. Bu atak kolay gibi duruyor. Sans Papyrus geldi ve ölüler ama. Ve aşağıdaki tuşlarımız gidiyor. Yani daha yeni fark ettim bu detayı. İyi, havalı. Aa vuruldum. Çok kötü vuruldum önde. O vuruluyor muyum? Aa, alevler tamam. Alevler ve Kera'nın yüzü fena. Çok havalı yapılmış. Yalan söyleyeyim. Beğendim o Kera'nın yüzünü. İki tane dur. Tamam. Burada da şöyle herhalde. Ne yapmam lazım? Hop. Eyvah, yandım yandım, kül oldum. Bir canım var. Hadi bakayım. Hadi kazanabilecek miyiz? Hadi kazanabilecek miyiz? Büyük ihtimal kazanamayacağız. Ve bu dönüş ne hocam? Bu dönüş çok fenaymış. Aa dur. Ters ters <gasps> ters döndü. Aa, çok dar. Çok dar. Çok dar. Çok dar. Lütfen. Lütfen. Bırak, sal beni. Oh, oh ne oldu? Öldüm mü? Tekte mi yaptım? Ölmedi sanırım. Hiç öyle durmamış çünkü. Ve ölmemiş. Hocam dur, bu ne? Aa, gel, gel ve ama. <laughs> Çok eğlendim lan. Çok güzeldi. Dur. Çok şaşırdım olduğuna. Ne oldu? Yeni rekor kırdık. Bu sahte meleğin işini bitir. Evet hadi yapıyoruz bunu. Ya çok gaza geldim şu anda. Babam video çekerken lahmacun getirdi, oyunlara verdi. Gecenin bir yarısında lahmacun yiyorum şu anda. Bu arada ana fight güzel. Ana fight müziği. Müziği diyorum, görseli. Sesim gidiyor. Dur. Şöyle ben çok can yemişim bu arada ya, farkında olmadan. Ama henüz can kullanmak da istemiyorum. Ve Papyrus geldi şimdi de. Tamam, bu atak kolay. Kemik geliyor şuradan. Aa, kemik çok vurdu. Kemikleri değiyorum. Bir can bas burada. Tamam, iyi can bastık. Şöyle hop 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 hop. Şöyle tamam. Çok iyi. Tamam, tekrardan atlayışlar. Aga bir de bizim kararlılığımızı alıyor bu Kera ya. Kera nasıl bir şey olmuş ya? Böyle bir gücü var mı bu Kera'nın? Bizim kararlılığımızı emmek gibi bir gücü. Olmaması lazım. Call of the Void değil bu. Başka bir şey bu. Olmaz, olmamalı. Bir zıpla tamam. Bu sefer unutmadım. Çok iyi. Tek alevler. Kera'nın yüzü de tabii korkunç. Bu savaşı gayet beğendim bu arada. Harika bir savaş. Gayet ben çok beğendim. Bilmiyorum sizi. Ben kendim kişisel olarak savaşı beğendim ve güzel buldum. Yani o yüzden Bu bilmiyorum işte, savaşı beğendim. Ve hop tekrardan geliyor bıçaklar. Ve benim canım gene çok azaldı ya. Ben niye bir daha izlettim ki o zaman size bu savaşı? Ben bir şeyler göstermem lazım size ekstradan. Ortaya geç. Ortaya geç. Ortaya geç. Ortaya lütfen. Tamam. Yine aynı tepkileri veriyor gibi oldum ama yani yapacak bir şey yok. 12 C'ye basıyorum. Can falan vermiyor. 60 can, 60 HP'miz var bu arada. Can barımız da düşmüş. Onu da yeni öğrendim. Ve tamam dur. Dur sakin. Sakin. O bu atak sıkıntı, sıkıntı atak, sıkıntı atak. Şöyle yukarı. Aşağı kaç. Aşağı kaç. Ama. Yakışmadı. Yakışmadı. Şöyle tamam. A değdi. Alev değdi bir tane. 55 oldu canımız o yüzden tamam. Hop şöyle. Aa dur. Şöyle tamam. Aa ne yapıyorsunuz? Bu ne hocam? Hocam sakin. Hocam sakin abi. Değiyor bir şeyler. Lütfen ölme. Değme. Değmeyin bana. Aa. Aa. Hoppala. Hoppala lütfen. Bit. Bit. Kaç bir yere. Nereye kaçacağım? Nereye kaçacağım ben? Hop. Ne? Öldü. Yok ölmedi. Bizi öldürdü. Yanlış fiil kullandım. Öldürdü bizi. Evet bizi bıçakladı. Ve Vehement'ı geçmiş olduk böylece. Yaşasın. Bu arada söylemiştim ama ana ekrandaki resim gerçekten çok güzel. Dış hatları olsun, çizim olsun beğendim yani. Güzel çizmişler Chara'yı. Onun dışında yapacak bir şeyim var mı burada? Triple the Threat var. Ama bilmiyorum geçer miyim bu el. Bir bakacağım, 2 dakika müsaade edin bana. Arkadaşlar şimdi kredi kısmında aşağı basıyorum ve bize savaşları nasıl açacağımız hakkında küçük bilgiler veriyor. Biz bu videoda ne oynamış olduk? Bu videoda Final Judgment Rerun'ı oynamış olduk. Ve bunu oynayarak Vehement'ı açtık. Onu da oynamış olduk bu sayede. İki savaş oynadık. Şimdi bir sağa kaydırıyorum ve ne varmış burada? Vay! Rerun Vehement varmış. Vehement'ın da tekrardan yapılmışı varmış. Bunu oynamak için de Double Great Time'ı geçmemiz gerekiyormuş. Peki Double Great Time'ı nasıl açabiliyoruz? Onu da Vehement'ı item kullanmadan geçerek açabiliyoruz. Yani benim tekrardan Vehement'ı no item olarak geçmem gerekiyor. Onu da videoda yapamayacağıma göre bir sonraki videoya kaldı. Bir sonraki videoda da hem bu Double Great Time oynayacağız hem de Vehement'ı oynayacağız. Yani Rerun Vehement'ı oynayacağız. O yüzden bu video buraya kadar. Ne yazık ki Triple Threat'i şimdi oynayamadık. Onu erken açmış oldum ben birazcık ama onun da sıra gelecektir yakında diye umuyorum. Burada bak bir sürü savaş var. Triple the Psychotic var. Yani burada Dust Tail tarzı bir varyant herhalde. Dust Tail varyasyonları. Bunu da mesela Rerun Vehement'ı herhangi bir yerde difficulty'de geçince açılmış. Burada da mesela Trio Scrabble var. Megalovania var. Hatta güncelleme alacakmış. The Trio of Hell var. Bu da güncelleme alacakmış. Başka bir Great Time Trio herhalde. Ve oyun bu kadar. Yani başka da bir şeyimiz yok. Ne yazık ki bu videoluk bu kadar. Bir sonraki fight'lara daha sonradan bakacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazla bu tarz video isterseniz beğenip abone olmayı unutmayın.
Yani ben başka bir şey diyemeyeceğim. Gecenin kaçı yani? Ben şu an gece kaç saat? 2 mi 3 mü? O civar bir şey. Ben gitmişim ayakta size video çekiyorum. Tüm gün çalıştım bir de ben. Tabii siz bunları size söylüyorum. Çünkü yani uğraştığımı bilmenizi istiyorum o yüzden. Bu yüzden bir beğeninizi ve like'ınızı atsanız bana çok yardımcı olur. Videonun performansı kötü kötüyse de kusura bakmayın. Çünkü gece çekiyorum videoları. Yani biraz yorgun oluyorum. Biraz da bağıramıyorum. Millet uyuyor. Anlatabilmişimdir umarım. Yani elimden geleni yapıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ve yani bu kadar. Görüşmek üzere diyorum size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.